Tarım Öz'ün sunduğu Tarım Masası programı devam ediyor.
Evet, e, sevgili seyirciler tekrar beraberiz. E, bu piyasa muhasebecisi lafı üzerinde, tanımı üzerinde ciddi sıkıntılar oldu. Ama bunun yanında da e, ciddi suçlar ortaya çıktı. Yani bu olayı bilmeden mi yazmışlar? E, bu e, hem Maliye Bakanlığı nezdinde hem yasalar nezdinde ciddi suçlar var. Bu konuda yorumunuz nedir?
Bunlar Cumhurbaşkanlığı gibi çok üst düzey makamda, çok üst düzey bir bürokrasiden gelen insanlar. Oradan emekli olup gelen insanlar. Bunun noktasına virgülüne kadar bakıp öyle yazmışlardır. Bu bir hata değil, bir kasıttır bence. Bana göre.
Bilerek yapılmış.
Bilerek yapılmıştır yani. Ben burada bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Yani bir hatanın olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu insanları tanıyorum. Bu insanlar böyle bir hata yapacak insanlar değil. Bu bilerek belki maksadını aşmış bir cümle olarak düşmüştür. Ama yani bilmeden yazılan bir şey değil, hata değil. Şimdi tabii ZOBİS sisteminin uygulanışı, ta bizim dönemimizde de böyle bir ZOBİS değil de başka bir sistem üzerinde tartışmalar yapılırken, şimdi biraz tabii işin içine böyle para girdiği zaman insanın aklına ister istemez bazı şeyler geliyor yani. Böyle tedirginlikler geliyor, şüpheler geliyor. Hemen şeytanın avukatlığı yapası geliyor insanın filan. Çünkü Şemsi Bey'i ben iyi tanırım. Şemsi Bey hep böyle konuşurdu. Ben akçeli işte olmam kardeşim. Paranın olduğu yerde ben yokum. Para varsa ben yokum. Hep böyle der. Bir insanın suçunu bastırır derler ya, böyle suçluysa adam ya da bir işe zaafı varsa hep ondan uzak durmayı ya da uzak duruyorum görüntüsü vermeyi yeğler kendinde. Bu hep bunu kullanırdı yani. Ben akçeli işlerde olmam kardeşim falan filan. Ama son dönemlerde bakıyorum hiç akçeli işlerin dışına da çıkmıyor. Yani buna e, S G K Yönetim Kurulu üyelerinden başlayarak birliğin onarılması, otelin yapılması, işte bu sisteme para aktarılması falan filan hep böyle bakıyorum akçeli işlerle uğraşılıyor son dönemlerde. Çiftçinin e, sıkıntılar ve dertleri görüşülmesinin yerinde böyle akçeli para getirecek işlerin peşinde. Evet, Ziraat Odaları Birliği'nin görevleri arasında bunlardı ama yani bunun bir öncelikle sırasına bak baktığınız zaman önce çiftçinin hak ve menfaatleri söz konusu oluyor.
Evet. Şimdi bir e, canlı yayın telefonumuz var ama sevgili seyirciler bu <clears throat> piyasa muhasebecisi e, tanımını Ankara'da yine mali müşavirlik yapan, e, işini çok severek yapan, tanıdığım bildiğim bir insan tarafından bana söylendi.
Tabii, tabii, tabii.
Mali müşavir İlyas Kocaer tarafından bu olay bana söylendi ki işini layıkıyla yapan bir e, mali müşavir kardeşimiz bu konuyla ilgili e, birinci Mali Müşavirler e, Hareketi Genel Başkan Yardımcısı Serkan Tavşan'la e, görüşeceğiz şimdi. Serkan Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza.
İyi akşamlar.
Bu piyasa e, muhasebecisi e, tanımını e, siz nasıl değerlendirdiniz? Aynı zamanda bu yazıyla, bu e, ihaleyle bir mali müşavire tüm ziraat odalarının e, muhasebesinin verilmesi, eski muhase-, e, mali müşavirlerle olan sözleşmelerinizi feshedin denmesi ve bir ücret skalası, bir tarife belirlenmesi, bu yaz, e, buradaki eylemlerden e, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi suçlar işlenmiş?
Evet, öncelikle izleyicilerimize durumu kısaca bir özetleyelim. Ee, Türkiye Ziraat Odaları Birliği üç iki iki bin on yedi tarihinde on beş nolu genelgesiyle odalara bir yazı gönderdi. Ve dedi ki e, odalar e, şu an hali hazırda devam eden sözleşmelerini, yani mali müşavirle anlaşması olan devam eden sözleşmelerini ivedilikle iptal etsinler. Yani piyasa muhasebecileriyle yapmış oldukları sözleşmelerini iptal etsinler ve yazıda belirtilen bir hanımefendi var. Bu hanımefendiyle e, bundan sonra sözleşmesini e, yapsınlar ve sadece bu hanımefendiyle çalışsınlar diye e, bir yazı gönderdi. Şimdi bu yazıda bizi rahatsız eden, e, biz yüz bin mali müşavir e, aşağı yukarı. E, bu yüz bin mali müşavir rahatsız eden konu da e, şudur. E, bu resmi yazıda maalesef ki resmi yazı içerisine geçmiş bir şekilde piyasa muhasebecileri ibaresi yer almakta ve e, tamamı lisans, yüksek lisans, doktora ve profesörlerden oluşan böyle bir topluluğun piyasa muhasebecileri olarak anılması bizi gerçekten derinden yaralamıştır. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne yakışmayan bir genelge yayınlanmıştır. Burada şöyle hatalar var. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasamızda mali müşavirlik e, mesleğini icra ediyoruz ve sözleşmesi devam eden bir mali müşavire başka bir mali müşavir ihale yoluyla olsa bile bizim e, hizmetlerimiz ihale edilemez. Bu ayrı bir konu ama e, teklifte bulunamaz. Diyelim ki ben bir odayla çalışıyorum. Başka bir mali müşavir gelip o odaya sözleşme bitmeden teklifte bulunamaz. Orada burada kritik bir hata var. Öncelikle ihale yapılamaması kritik bir hata. Aslında burada kendileri yazılarında yazmışlar. Bu hatayı yapmışlar ve yazılarına dökmüşler bunu. Piyasa muhasebecileri çok kritik bir hata. Bu hatadan gerçekten dönülmesi gerekiyor. Bununla alakalı Türkiye Mali Müşavirler Sendikası, ilk kurulan sendika olarak biz, yönetim kurulu olarak, kurullarımız ve üyelerimiz olarak Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ni aradık. Defalarca aradık, randevu istedik ama bir türlü görüşemedik. Çünkü e, bu durumda anladığım kadarıyla hata yaptıklarını e, anladı kurum. Bizim talebimiz şudur. Türkiye Ziraat Odaları Birliği e, bu e, yazısından vazgeçsin.
Piyasa muhasebecileri ibaresi içinde tüm mali müşavirlerden özür dilesin ve bu yazıyı geri çeksin. Çünkü üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanuna tamamen aykırı bir uygulamadır. Bunu yaptığı sürece e, bizim Türkiye Ziraat Odaları Birliği ile bir işimiz yok. Çünkü bir tarifemiz var e, mali müşavirlerin e, uyması gereken. Bu tarifenin dışında herhangi bir ücret talep edemeyiz. Orada yirmi bin e, üyeli bir odadan bahsediyor. iki yüz çok küçük rakamlardan bahsedilmiş.
Evet, yüz altmış beş lira bir alabilir miyim?
E, yirmi bin üyeli
yüz altmış beş liradan başlayan, yüz kırk liradan başlayan e,
yirmi bin üyeli
iki bin yüz elliden var.
kaç liradan?
Evet, şimdi ben bakıyorum yazıya. yüz elli liradan bahsediyor.
Yüzde, evet, yüz elli liradan başlıyor, iki yüz doksan beş liraya kadar e, giden bir ücret skalası var.
iki yüz
Bu Maliye Bakanlığı'nın belirlediği tarifenin çok altında olması bir suç mudur?
Kesinlikle bu bir suçtur. Bu e, meslek mensubumuz için de bir suçtur. Onun için de üzücü bir durumdur. Çünkü e, ben şöyle tarifeye bakıyorum. yirmi bin üyeli bir oda düşünün. <clears throat> En az e, on on beş personelle dönmesi gerekiyor. Tarifede yerine baktığımız zaman iki yüz doksan beş lira çok komik bir rakamdır ve devam eden sözleşmesi olan mali müşavir daha yüksek ücrete tutuyorsa, ki tutmak zorunda çünkü asgari tarifenin daha altında bu rakam. E, bu ihaledeki rakam tamamen üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanuna ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamış olduğu asgari, bakın asgari tarifeden bahsediyorum, azamiden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Asgari, asgari tarifinin çok altındadır ve bu nedenle tamamen e, bizim üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanuna aykırı bir durumdur. Bunu yapamazlar yani.
Evet, peki bu e, herhangi bir eylem planınız var mı? Bir davaya konu edecek misiniz bu olayı?
Evet, şimdi bununla alakalı e, üst birliğimiz TÜRMOB da bir yazı yazdı. Biz e, ilk kurulan e, Türkiye Mali Müşavirler Sendikası olarak da bir yazı e, yazdık. E, bu hatadan dönülmesine dair. E, bu yazımız şu an e, kuruma ulaştı. Bununla ilgili e, tabii ki kurumun değerlendirmesi ve bize geri dönüşünü bekliyoruz. Ama bu süre içerisinde eğer geri dönüş olmaz ise e, Türkiye Mali Müşavirler Sendikası olarak ve E, Mali Müşavirler Eğitim Dayanışma Derneği ve birçok e, oluşumumuz var bizim Muhasebe Bilenler Topluluğu dahil olmak üzere e, toplanarak e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne protesto etmeye gideceğiz.
Hı hı.
Meslek mensuplarını da burada e, sizin aracılığınızla davet edelim bu protestoya.
Evet. E, Sayın Tavşan, çok teşekkür ederiz. Biz de bu olayı takip edeceğiz. E, ciddi bir e, hata ama Sayın Avcı da dedi ki e, bu yazıyı kaleme alanlar Cumhurbaşkanlığında üst seviye bürokrat olarak çalışmış ve emekli olmuş insanlar. Bunun bilmeyerek yanlışlıkla yapılan bir hata olması mümkün değil. Bu kasıtlı olarak bu piyasa muhasebecisi yazılmıştır dedi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, tabii ki karşı tarafın bunu kasıtlı yapıp yapmadığını çok analiz etme durumumuz yok. Çünkü görüşemedik, açmıyorlar telefonlarını. Ee, yani eğer açsalardı bunu samimi çerçevede konuşacaktık ve bu hataların dönmelerini bekleyecektik. Ee, şunu söyleyelim biz e, son olarak e, gerçekten de çok yoğun emekler sarf eden çok ciddi bir akademik örgütten bahsediyoruz e, mali müşavirler olarak. Lisans, yüksek lisans, doktora ve profesörlerden oluşan bir oluşma. E, orada bir ibare var. Bu işleri yapamayacaklarını ve uygulamayacaklarını söylemişler. Biz mali müşavirler şu an kamu alacaklarının güvenliğini sağlayan yani tek meslek mensubuyuz diyebiliriz. Dolayısıyla bizim üstünden kalkamayacağımız bir yük yoktur. Bu piyasa muhasebecileri ibaresi konusunda da sonuna kadar gideceğiz. Siz de takipçisi e, olursanız çok seviniriz. Biz sonuna kadar takipçisi olacağız. Biz e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden e, ricamız şudur. Kendi işlerini yapsınlar. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanuna iyi baksınlar ve şu anki ziraattaki bu ithalat problemini çözsünler. Yani e, herkes kendi işini yapsın.
Peki siz e, birinci e, ilk kurulan Türkiye Mali, e, Mali Müşavir Hareketi Genel Başkan Yardımcısı olarak veya bu hareketin e, bir e, mensubu olarak Türkiye'de tarımı nasıl değerlendiriyorsunuz? Çiftçilerin problemlerine çözüm üretiyor musunuz?
Şöyle, e, öncelikle bir düzeltme yapayım. Türkiye Mali Müşavir Sendikası e, Genel Başkan Yardımcısıyım ben.
Ha, pardon.
E,
Evet.
şimdi burada tabii ki tarımla ilgili birçok e, problemimiz var ülkede. E, bu e, geçmiş zaman içerisinde bir sunumumuz vardı. E, bundan yirmi otuz sene önce e, tarımdaki durum ile e, ihraç ettiğimiz ürünlere baktığımızda, şu an ithal ettiğimiz ürünlere bakıldığında gerçekten hani ziraat açısından da ülkemiz kan kaybediyor. Bu yönden de biz yani şunu söylüyoruz, ziraat odaları, odaları gerçekten işine odaklansın, bunları çözmeye çalışsın. İthal ettiğimiz ürünleri ülkede gerçekten katma değer üret, e, katma değer yaratan ürünler nasıl çıkarabiliriz? Ona odaklansınlar. Dediğim gibi biz kendi işimizi yapalım profesyonel şekilde. Türkiye Ziraat Odaları Birliği de tarımla ilgilensin ve ziraat konusunda da ülkemize destek olsunlar.
Evet. E, son olarak e, bu sözleşmeyi imzalayan mali müşavir hanımefendinin bu olaydaki yaklaşımı nedir? Görüşme şansınız oldu mu?
Şöyle, e, hanımefendiyi aradık e, biz. E, hanımefendi telefonu açmıyor. Aslında şöyle, bizim Türkiye Mali Müşavirler Sendikası olarak bu hanımefendiyle genel olarak bir derdimiz yok. Bizim derdimiz şurada, e, Ziraat Odaları Birliği böyle bir ihale açamaz.
Diyelim ki bu hanımefendi değil başka bir hanımefendiye veya beyefendiye verdi diyelim bu sözleşmeyi. Yani kişilerle bir işimiz yok. Tabii ki şöyle, Ankara Odası'yla da biz bu konuyu görüştük zaten. Bunun tamamen suç olduğu e, net bir şekilde yakında zaten bununla ilgili girişim, hatta girişimlere başlandığını biliyorum. Bu bir disiplin suçu. E, tabii ki burada üzgünüz e, hanımefendi için. Keşke bu yazı yazılmadan uyarsaydı veya bu ihaleye girmeseydi. E, ama artık ok yaydan çıkmış durumda. E, kamuoyunda, meslek <clears throat> camiamızda yüz bin mali müşavirin gerçekten bu konuda çok ciddi bir üzüntüsü var. E, bundan dolayı da bizim derdimiz bu hanımefendiyle veya bundan sonra ihaleyi açacakları başka bir mali müşavirle değil, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'yledir. Türkiye Ziraat Odaları Birliği böyle bir ihale açamaz. Bizim herhangi bir mali müşavir arkadaşımızı da bu ihalenin içine katamaz. Tabii ki e, mesleğe yeni başlamış bir hanımefendi olabilir veya konuyu, ben inanmıyorum hani konuya vakıf olamayacak. Çünkü biz e, staja başlama süreci çok yoğun bir süreç. Akabinde üç senelik yeterlilik sınavımız var ve sekiz sınav var. sekiz sınavdan geçerek mali müşavir oluyoruz. Bunun içinde üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamızda bir konu. Bunu tamamen ezberlemek zorundayız, analiz etmek zorundayız ve yazılı bir şekilde bu sınavı veriyoruz biz. Dolayısıyla bu hanımefendinin bunu bilmemesine imkan yok. Hani durumu eğer görüşebilseydik kendisiyle gerçekten daha net analiz etmiş sizle e, bu konuyu konuşmuş olurduk. Ama telefonlarımıza bakmıyorlar. Artık konu e, dediğim gibi kurumlar arası yazışmalara ve daha sonra da e, eğer e, sonuç alınamazsa hukuki mücadeleye ve eylemlere dönüşecek.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tavşan. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Mali Müşavirler Sendikası olarak iyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, Sayın Avcı, durumu gördünüz. Ee, yani Ziraat Odaları Birliği e, çok atraksiyon yapıyor bu dönemde akçeli işlerde. Ee, yani e, piyasa muhasebecisi denmesi bir gaf olarak artık ben bunu kabul ediyorum. Sizin gibi e, düşünmek de istemiyorum kasıtlı olarak.
Hayır, benim düşüncem kastını aşan bir söylemdir diyorum.
Evet.
Kasıt demiyorum. Kastını aşan bir yazı olmuş.
Hı hı.
Belki öyle düşünmek istemediler ama kastını aşmış yani.
Evet. E, dolayısıyla burada Ziraat Odaları Birliği'ne de buradan açık çağrı yapıyoruz. E, o sözleşmeyi imzalayan hanımefendiye de sesleniyoruz. Evet, hata yapmışsınız. Hata insanlar için derhal bu sözleşmeyi karşılıklı olarak feshedin. E, bütün mali müşavirlerden de özür dileyin ve bu olayı e, kapansın. E, yüz bin tane meslek erbabına e, ciddi eğitimler alan mali müşavirleri bu şekilde değersiz bir genel bir isim takılması hoş değil. Bana da çok şaşırtıcı geldi. Bu yanlıştan da dönmenizi bekliyoruz. İnşallah da dönersiniz. Ya bu yayın e, Türkiye televizyonlarında ilk defa bu konuya değildi, e, değinildi. O yüzden biz de buradan dostça uyarıyoruz. Hata yapılmış, bu hatadan dönün diyoruz. E, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Şimdi bakın. Bakıyorsunuz herkes mutsuz.
Hani derler ya işte kuyuya bir taş at, yüz tane akıllıyla çıkartmayla uğraş gibi bir şey yani.
Evet.
Bu olay böyle bir olay. Ama dedim ya, işin içinde para olduğu zaman insanın aklına birçok şey geliyor. Bakın şimdi arkadaşımız diyor ki bu ihale edilemez. Suç. İhale yapılmamıştır diyor. Suç. üç bin beş yüz altmış sekize muhalefet ediyor. Suç. Yani şimdi neresinden bakarsanız bakın buna, odalar çok mutlu değil bu konudan. Ben diyor işte niye diyor Ankara'ya diyor evrakımı göndereyim. Niye scanner'da taratayım, niye şey yapayım. O bir mutsuzluk. Burada mutlu olan kim? Bir adam. Ben yaptım oldu. Ya yok böyle bir şey. Ben yaptım oldu diyemezsin. Yani bunu enine, boyuna, çapına tartışırsın. Ondan sonra şey yaparsın.
Şimdi Bitlis Güroymak'tan, e, Şırnak'tan, e, Ordu'dan, Tekirdağ'dan e, biz e, beldede, bir ziraat odası veya bir ilçedeki ziraat odası başkanı e, muhasebeyle ilgili sormak istediği bir soruyu nasıl ulaşacak? Çağrı merkezi oluşturulacak diyor. E, o kadar çok e, aslında sorumluluk var ki bu altına kalkılabilecek bir olay da değil işin esasında.
Ya şimdi bakın, bakın Recep Bey. Bizim çiftçimiz ODTÜ mezunu değil. Birçoğu ilkokul mezunu.
Ki Zobisi uygulayamıyor diyor işte.
Uygulayamıyor, sıkıntı çekiyor. Çoğu çalışanlarımız, personellerimiz çoğu lise mezunu, ilkokul mezunu, ortaokul mezunu arkadaşlarımız. Tabii ki onlar da bu işleri yapacaklar. Onlar da bu. Ya o adamlar nasıl bunu scanner'da taratıp Ankara'ya gönderecek, İzmir'e gönderecek, oraya gönderecek? Ya veya niye göndersin ya?
Yani Facebook'a resim yüklemesini bilmeyen insan çok.
Niye göndersin abi? Ben onu anlamıyorum yani Türkiye'de yani herkesin kendi bir şeyi var.
Niye yani? Bir de bunlar tüzel kişilik yani her e, hepsi ayrı bir şirket bunların yani.
Yani her odanın tabii ya her odanın kendi tüzel kişiliği var. Kardeşim siz şimdi Türkiye'de bıçakla adam öldürülüyor diye bütün bıçak üreten fabrikaları kapatıyor musunuz?
Yani.
Yok. Kim suç işlediyse cezasını veriyorsunuz. Hangi oda suç işlemişse cezasını veriyorsunuz zaten. İşlemese de veriyorsunuz istemediğiniz zaman. Ama diyorum ya şimdi arkadaşımız, başkan arkadaşımız dedi ki en düşük rakam yani iki yüz doksan beş lira çok cüzi bir rakam dedi. Şimdi aslında buna baktığınız zaman evet doğru, benim dönemimde ben ayda beş yüz lira veriyordum mali müşavire. beş yüz lira ücret ödüyordum. Ama istediğim zaman toplantımda mali müşavirimi çağırıyordum. Gel diyordum kardeşim şu meclis üyelerimi bilgilendir. Bu ayki harcamalarımızı, gelirlerimizi, giderlerimizi bilgilendir. Arkadaşımız da geliyordu, bilgilendiriyordu. Vatandaş mutlu bir şekilde oradan ayrılıyordu, gidiyordu. Evet, bunun karşılığında ben beş yüz liralık bir ücret ödüyordum aylık olarak. Şimdi iki yüz doksan beş lira küçük bir rakam görünebilir. üç yüz lira küçük bir rakam görünebilir. Ama Osmanlı'yla bunu çarptığınız zaman sekiz yüz odayla üç yüzü çarptığınız zaman ayda iki yüz kırk bin, senede üç, üç, üç buçuk trilyon liralık bir kaynağı siz direkt de bir adama ihale edemezsiniz.
Böyle bir işi bana versinler. Ben bırakın Ankara'dan bu işi yürütmeyi, Türkiye'nin tarımsal dokuz coğrafi bölgesine, dokuz yerine ofis açarım. O oda başkanlarına gider, o bölgelerde tek tek dolaşır, evrakları toplarım. Yaklaşık yılda üç trilyon lira para yapıyor. Siz kime masal anlatıyorsunuz? Adamlar haklı. Ama şimdi tabii duyum, almış olduğumuz duyumlar. İki yıl öncesinde Zobis'le alakalı birlikte eğitim veren arkadaşımızın eşi olduğu söyleniyor bu. Şimdi nasıl bir nasıl bir rastlantı ki bu?
Oo.
İki yıl önce iki yıl önce bu arkadaşımız tutuyor, birlikte bu Zobis programıyla alakalı eğitim veriyor.
Enteresan bir boyut.
İki yıl sonra bu iş ihaleye açılıyor. Bu arkadaşımızın hanım, hanımında kalıyor. Şimdi ben karşılaştırıyorum, aşağı koyuyorum, yukarı koyuyorum. Olmuyor. Para varsa diyorum bir şeyler vardır. İster istemez benim de aklıma geliyor bunlar.
Yani Zobis eğitim veren arkadaşın hanımı olduğu iddia ediliyor. Bu sözleşmeyi imzalayan mali müşavir.
Ben, evet, böyle bir söylem var. Bu bir söylem. Ben duyuyorum, kulağıma geliyor. Şimdi bu tür yerlerde insanın kulağına üfleyenler oluyor bazı şeyler. Ama doğrudur, yanlıştır. Bilemem. Ama böyle bir böyle bir böyle bir sistem geldi.
Evet, orası da ayrı bir bakış açısı.
Ya işin doğasına baktığımız zaman biraz önce söyledik ki her odanın kendi tüzel kişiliği var kardeşim. Her işine burnunu sokmayacaksın.